Yine Turk Asset olarak iddiamızı korumaya, piyasada muadili bulunmayan süper fırsatlardan bahsetmeye devam edeceğiz. Bugünkü konumuz kira getirili gayrimenkul. Bölgemiz Nişantaşı Teşvikiye. İstanbul'u ve gayrimenkulü ve kira getirili amortismanları bilenler iyi bilir ki cadde ve Nişantaşı gibi bölgelerde 15 yıl iyi bir amortisman sürecidir. Ama bizim gayrimenkulümüz sadece 9 yılda kendini amorti ediyor. Buyurun beraber inceleyelim. Gayrimenkulümüz Nişantaşı Teşvikiye'de 3 kattan oluşan kat mülkiyetli tapuya sahip, toplamda 2000 metrekare alanı bulunan 90 araç kapasiteye sahip bir otopark. Aylık geliri ortalama 900 bin lirayla 1 milyon 200 bin TL arasında seyrediyor. Gayrimenkulümüzün fiyatı sadece 3 milyon dolar. Dolayısıyla kendini zaten rahat bir şekilde kötü senaryoyla 9 yılda kendini amorti ediyor. Mesele ikinci fazla incelediğimizde gayrimenkulümüzde bulunan mevcut yapıyı yıktığınızda aynı yapıyı yapabiliyorsunuz. İlgili kurumlardan incelediğinizde, bölgeyi araştırdığınızda bizim yatırımımızın anlattığımızdan daha da iyi yatırım olduğuna kanaat edeceksiniz. Bu ve bunun gibi süper fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızdan bizi takipte kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.